Selam, bugün e, Roblox'ta YouTube Life oynuyoruz. YouTube Life hala unutmadım. YouTube Life en çok çektiğim oyun olabilir. Çünkü çok fazla çektim. Bu evdeydik ya, bugün şu yat var ya, yata taşınmaya çalışıyorum. Geminin ev hali gibi bir şey ama e, gemiye şeyi benziyor sadece. Düşünden görünüyor. Ya aslında bence gemiyle alakası yok yatın arkadaşlar. Ses Sesim duyulmuyor sanırım. Oyunun sesini açtım, artık sesim duyulur. Benim de sesim duyulur, oyunun da duyulur. Ben buraya niye geçemiyorum? Arkadaşlar buraya üstünden zıplayıp geçiliyormuş. Stüdyolara tekrar girelim. Şu stüdyolar efsane bir şey arkadaşlar ya. üç trilyon abonem oldu ya. Efsane bir şey. Onlar gelsin. Arkadaşlar onlar gelene kadar biz de birazcık kasalım. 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 Kasalım arkadaşlar, kasalım. Yeni bilgisayar alalım. yüz on mı? iki milyon mu? on dört milyon mu? yüz seksen milyon mu? beş milyar mı? beş milyar. Arkadaşlar beş milyarlığı alıyoruz. Hem e, şu an kendi evimde değilim. Tatilde de değilim. altı milyara bu var. altı milyarlığı da aldık arkadaşlar. Evet, altı milyarlığı da alıyoruz. Bu da dört milyarlıkmış. Şuradan hemen dört milyarlık olanı tekrar alalım arkadaşlar. Aldık. Ya dışarıdan takır takır ses geliyor. Neyse ya, şu an o kadar sıkıntı değil. Hmm. Bu dört milyarlığı da alıyoruz. Wave Keyboard mı? Hmm, buradan da hemen e, Wave Mouse alalım. Arkadaşlar şimdi evimize gidebiliriz.
Abi on trilyonluk şey olacak bizde bugün. Telefon olacak. Telefonumuz on trilyonluk olan olacak arkadaşlar. on trilyonluk telefonu da alacağız. Hem hızlı koşmayı kapatınca böyle oluyor. Hızlı koşmayı aç ya, hızlı koşmasız. Hızlı koşmayla bile hoverboard'un en yavaş haline yetişemiyorum ya. Hoverboard almak istiyorum. Şurada beş yüz. Ya inşallah şu efsanevi ya da epiklerden biri çıkar. Oha, epik'in önüne bir tane nadir koymuşlar. Arkadaşlar mal mısınız? Epik'in önüne e, nadir koymuşlar. Yani rare. Hem arkadaşlar burada gizli bir tane e, ödül var. O gizli ödülü nasıl alıyorsunuz? Arkadaşlar ben kargoları götürürken bu oyunda hani şeyler var ya, işte onları götürürken buradan geçtim. Buradan arkadaki evlere. Bakın burada kayalara tıklandığını gördüm. Hemen eve yerleştirdikten sonra kayaları açtım. Ama hepsini açmanız gerekiyor. Ondan sonra da buna böyle tıkladım ve onu aldım. Ama sadece bir kere alınabiliyor. elli tane alınsa zaten biz e, oyunun en iyi oynayanı oluruz. Şaka ya. Hadi biraz eve gidip elmas kasalım. Elmas. Wow, abi. Oha, Pev Pev diye bir oyun gelmiş. Pev Pev hangi, hangi oyun ya? Arkadaşlar. Çok merak ettim. Belki oynamışımdır. Abi. Kötü editleme oldu bence. İnşallah kötüdür. Evet, çok kötü. Bundan sonrakileri ye. Bir inşallah kötüdür. Çünkü kötü yaptı. Oha arkadaşlar. Çok hızlı arttı lan. Oha arkadaşlar. sekiz kişi. Aa, oyun popülerdi ama. Hadi tekrar. Arkadaşlar artık yeni bilgisayar, bilgisayar alınca sanırım yeni oyun da geliyor.
Hadi. Oo, doksan dokuz nokta altı. Bir yüzde yüz tuttursam var ya. Uçuşa geçiyoruz derim be. Hadi yüklensin. Hala popüler. Çek çek bitmedi. Popüler olduğu için şu an bunu çekiyorum. Olağanüstü dedi. Hem popüler şey oyun Brookhaven şu an Roblox'ta en popüler oyun. En sevmediğim oyunlardan biriydi de artık daha çok seviyorum. Yani en sevmediğim oyunlar sıralamasında değil artık en sevdiğim oyunlarda. Blockhaven da var. Burada şu an. Hala popüler. Başka oyun popüler değil. Arkadaşlar yeni bilgisayarlara geçince yeni şeyler de geliyormuş ya. Efsane bir şey. Hadi. Hadi be doksan üç. Hadi be yetmiş beş. Oo doksan sekiz. seksen sekiz iyi. Tamam. Bir şey değil. Bir şey olmaz. Ay her şey mor oldu da. Hı. Bazı şeyler pembe. Noob. Sen noobsun. Ulan ben parkurların prosuyum be. Biraz bunu çekeyim. Popülerlik zaten bitmiş artık. Diğer oyun Pev pev bitmiş. Pev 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 pev. Cat mi o yoksa? Cat diye bir oyun vardı Roblox'ta. Silah vardı. Pev pev'de de silah gördüm. O pev pev oyununu, oyununu da Roblox'ta çekelim. Pev pev çekelim. Merhaba arkadaşlar, oyun pev pev'de yeni e, silahları göstereceğim size. Yeni silahlar gelmiş. Niye, sil niye silah dedim? Çünkü bakın adamın elinde silah var. Silahlı oyun. Kesin cat ya. Ama pev pev de yazarız. Çok merak ettim. Ben buradaki şu an bütün oyunları biliyorum.
Adopt Me, onları çektim zaten YouTube'da. Sen en kötü YouTuber'sın. Oğlum benim daha kötüsü var. Daha fazla video çek. Aa, abo çok fazla abonen olmalı. En komik olmayan YouTuber'sın. Tamam, komik olmadığımı ben de biliyorum. Arkadaşlar bakın, Murder Mystery ikiyi çektim. Ee, Cop Robbers, Mad City, Mad City'yi çekecektim ama Mad City çok başka bir yere gittiği için çekmeyeceğim. Hatta oynamayı bıraktım. House Simulator, onu bilmiyorum da çekmek de istemiyorum şu an. Block seven, Brookhaven. Brookhaven'ı çektim. Adopt Me çektim. Cuphead, Pet Simulator X. Pet Simulator X'i oynuyorum ama çekmedim. Ee, Build a Boat for Treasure çekmedim. Ee, Pev Pev çekmedim ama hmm, oynamış olabilirim. Hadi. Michael ya. Michael. Oo, doksan sekiz. İlki güzel, ikinci kötü, üçüncü acayip kötü. Bence biraz güzel. Aynen. Biraz güzel editleme yaptık. Ne? Ben hızlı koşmadaydım kardeşim. Hızlı koşmamı anlamazsınız lan. Arkadaşlar. Oh, aboneye bakın be. Paraya bakın be. İzlenmeye bakın hele. Para bir şey değil. Yani olmadı şu an, bir şey olmadı paraya. Hiç değişmedi. Abi sınırlı. Sınırlı süre. O zaman beş yüzlü açmak daha iyi. üç yüzlükte şu an bir şey yok bizim için. üç yüzlüğü açmam ben. beş yüzlükteki hoverboardları açarım be. Hoverboard daha iyi. Stüdyoya gire, girelim. Orada çünkü şey satacaktık. Onlar gelmiştir. Bir buçuk trilyon. Topla. O beş trilyon yaptık da ödül yokmuş beş trilyona. Tabii on trilyona var. Rastgele tıklayın arkadaşlar. Bu kendi kendine şey yapıyor. Bakın yanlışa bastım. Şu an M'ye basıyorum ama bir şey olmuyor. L'ye bastım. Dın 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 dın.
Kutuları aldım arkadaşlar. Şimdi götürüyorum. Ha, bu taraftaki evler. Tamam. Arkadaşlar şu taraftaki evleri diyor. O taraftaki evlerden biriymiş. Ama benim eski evim değil. Şu kırmızı var ya. O değil. Şu ağaç değil. Ağaçtan ev olsaydı keşke bu oyunda. Yattan, yatın bir önceki ev şey değil. Ee, ağaç ev olsaydı şey evden sonra. Kardeşim koydum. Arkadaşlar tekrar koydurtuyor. Ama para, bayağı para veriyor. Yani değer. Hadi koşturuyorum. Koşturuyorum. Koşturana kadar sessizce koşturacağım. Zaten ağzım yoruldu. Arkadaşlar geldik. Hem e, şu an en uzun video e, ikinci seri videosu vardı ya. Hani birinci seri vardı ya, Minecraft birinci seri. İşte onun ikinci serisini bugün çektim. Hadi koştur. Koştur KurttKuzey, koştur. Ağzım şu an çok yoruldu. Oha, on dokuz on milyar falan para geliyor. Hadi koş koş koş. Hadi koş koş koş. Hadi koş. Hadi. Hadi koş. Hadi. Ha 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 hadi. Hadi koş. Hadi. Nasıl konuşabildiğime şaşırdım şu an. Ama sessiz konuşuyorum ya. Videoda benim sesim çok farklı geliyor hem. Bir yandan araba geçiyor. Arkadaşlar. Aa, benim eski evime. Arkadaşlar eski evime geldik. Ya. Oha oha. Oha ya. Habire başka şey. Arkadaşlar on milyar geliyor. dokuz milyar da geliyor olabilir. on milyara daha yakın geliyor.
Ya bence bitmiştir. Biraz abone toplayalım. Oh be. Aha. Arkadaşlar boss geliyor. Ve arkadaşlar boss geldi. yirmi saniye sonra boss şey bas, ba, bas mı? Başlıyor. Arkadaşlar üç, iki, bir. Arkadaşlar. Yardım. Oha ya. üç saniye sürmedi. Bu nasıl bir of. Küstüm ben. Küstüm. Küstüm ya. Küstüm. Küstüm lan ben. Küs. Küs lan bana. Küs. Ben sana küstüm. Arkadaşlar. Çok sıkıldım. Video çekme zamanında çekseydim keşke. Oha ben tıkladığım şeyi tekrar tıklayabildim. Epic, epic yapmayı özledim ya. Zaten kafasına göre söylüyor ki. Kötü görüntüleme oldu. Yatağımı nereye koymuştum? Buraya koymuşum. İşte YouTuber hayatı. Ben YouTube çekerken böyle yapmıyorum da. Hmm. Bu oyunda böyle yapmak zorundayım. Gerçekte de artık böyle yapacağım. Of. Abi bunun şeyi daha kolay. Editi. Of. Arkadaşlar. Of ya. Videoyu tam yükledik. Hadi. seksen beş ne ya? altmış yedi ne ya? Oh, doksan iki doksan iki daha. seksen iki editleme.
E şu üstteki ım, bilgisayar ne? Yine aşağıda kutlama var. Bu sefer ineceğim. Ama hiç kimse yok. Bir tek şu bacon var. Bacon kankamız var. Bacon arkadaşımız var. Arkadaşlar video bence burada bitirelim ya. Uzamasını istemiyorum bu videonun. Aa, Bacon oyundan çıktı, ben de şimdi çıkacağım. Ben videoyu bitireceğim, oyundan da çıkacağım ya. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Hmm. Kanala abone olup videola, videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.